Paraanaliz.com internet sitesi ve Para Analiz YouTube kanalı için hazırladığımız ve haftalık ekonomi gündemini değerlendirdiğimiz programımıza hoş geldiniz. Yine Cüneyt Akman'la beraberiz. Cüneyt Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cüneyt Bey, dilerseniz haftanın gündemi için öncelikle Merkez Bankası Başkanı'nın toplantısıyla başlayalım. Piyasalar bekliyordu Merkez Bankası Başkanı'nın nasıl bir performans göstereceği veyahut önümüzdeki haftaki PPK toplantısı öncesi hangi mesajları vereceği takip ediliyordu. Toplantı sonrasında iki görüş hakim aslında benim gördüğüm kadarıyla. Bir taraftan iletişim açısından önceki başkan dönemiyle karşılaştırılıyor ve başarılı bulunduğu değerlendiriliyor. Ancak ne kadar öngörülebilir olacak Merkez Bankası bundan sonraki süreçte? Bu da önümüzdeki haftaki toplantıyı beklendiğini anlıyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem iletişim açısından sorayım hem Merkez Bankası bu dönemde daha öngörülebilir bir hale mi kavuşacak? Siz nasıl görüyorsunuz?
Valla meseleye birkaç yönden bakılabilir. Bundan bir tanesi tabii iletişimin eski yönetime göre nasıl olduğu konusunda. Şimdi eski yönetim yani Murat Uysal nasıl yani yönetime geldi bir onu hatırlarsak onun iletişiminin de doğal olarak son derece yetersiz kalmasının sebeplerini anlayabiliriz. Yani bir önceki Merkez Bankası Başkanı iktidar tarafından laf dinlemiyor etiketiyle, lafımızı dinlemiyor etiketiyle görevden alınıp yerine de Sayın Uysal atandığında ister istemez, ister başarılı olsun, ister olmasın, ister iyi bir iletişimci olsun, ister olmasın, piyasaya ikna ediciliği oldukça düşük olacaktı doğal olarak. Bir de tabii o bir anlamda Berat Bey'in de temsilcisi gibiydi orada ve onun bütün artıları ve eksileri ekonomi açısından söylüyorum. Onun da Murat Uysal'ın da üstüne yazılmış oldu. Böylece tabii çok kötü bir performans ortaya çıktı. Bu saydığım sebeplerden Murat Uysal aynı zamanda hakikaten esaslı bir iletişimci de değildi. Yani bütün bu olumsuzlukları üstüne çıkıp kendisinin özel katkılarıyla bunların üstünden atlayıp daha iyi bir iletişim kurabilecek. Yani bu bakımdan çok özel bir yetenek değildi. Merkez bankacılığını falan kastetmiyorum. İletişimciliğini kastediyorum. Şimdi bunlar yan yana gelince o zorlukları aşamadı. Aynı zamanda çözmeye çalıştığı meselelerin de Çözülemeyişi, çünkü zaten kendi başına yapabileceği bir şey yoktu orada. Adı üstünde emirleri yerine getiriyordu. O emirlerin sonucu belliydi. Sonunda insanlar onun iletişimini hakikaten beğenmediler. Aslında hiçbir şeyini beğenmediler böyle olunca. Şimdi böyle bakınca yani Sayın Ağbal'ın tabii ki iletişimi evvelinden iyi. Ama bu biraz hani Bektaşi fıkrasına benziyor. Hani Bektaşi'ye iki tane içecek vermişler. Birini içtikten sonra hangisi iyi falan denet şey demişler. O da birini içtikten sonra öbürü iyi demiş. Daha onu içmedin demişler. Bundan kötü olmaz ki demiş yani. Şimdi bu da onun gibi yani evveli o kadar kötüydü ki Naci Ağbal ne yapsa bundan iyi olacak zaten. Ayrıca kötü bir iletişimci de değil yani, onu da söylemek lazım. Yani hem evvelinin kötülüğü kendisine ekstradan bir avantaj sağlıyor burada. Ama aynı zamanda kendisi de bunu iyi idare ediyor. Bunu söylemek lazım. Şimdi ona söylenecek bir şey yok. Piyasada biraz da nasıl diyeyim, çok uzun zamandan beri düşük noktalarda kalmasından dolayı, dünyanın da biraz iyi haberlere ihtiyacı <laughs> olmasından dolayı aslında hem Türkiye'nin, yani biraz daha söylenenlerden olduğundan daha olumlu sonuçlar almaya eğilimli yani. Piyasa aktörleri de öyle. Ya iyi bir şey duysak bari diyorlar veya ya bu da iyidir işte diyorlar. Yani oradaki mood, ruh hali de böyle. İkisi yan yana gelince fena olmayan sonuçlar çıkıyor. İşte bugün itibariyle CDS'ler epeyce düşük değil mi? Borsa hafif hafif yukarıya çıkmaya çalışıyor. Genel olarak dövizde de öyle yırtıcı bir hareket yok. Gerçi şöyle esaslı bir düşüş de yok. Ama hani korkulan da henüz olmadı. Ya bu da tutmadı falan. Böyle bir şey de olabilirdi çünkü. Bu da tutmadı. Bak bunlar da tutmadı. O bir fena durum olurdu. Yan yana geldiğinde genel olarak iletişimi de iyi. Efendim piyasanın buna verdiği tepki de iyi. Ama bunların hepsi biraz psikolojik veya sosyal psikolojik şeyler. Yani bunlar tek başına ekonominin o soğuk maddi problemlerini çözücü şeyler değil. Zaman kazandırıcı şeyler. Çözmek için gereken imkanları toplamanızı kolaylaştırabilecek şeyler. Ama tek başına hiçbir sorunu çözmez bunlar.
Dolayısıyla şimdi piyasa sonrasına bakacak. Bakalım hangi sorunlar nasıl çözülüyor. 24'ünde ne olacağına bakacak. Ondan sonra neler yapacaklarına bakacak. Bunlara göre karar verecek. Çünkü Türkiye'nin gerçekten ciddi ekonomik sorunları var. Yani böyle sadece iletişimle çözülebilecek sorunlar değil. Bir de tabii bu normalleşme hadisesi var ki yani bütün bu mesajların bir tane şeyi var. Biz eski anortodoks denilen, yani ortodoksi dışı veya alışılmadık denilen yöntemlerden normal yöntemlere dönüyoruz. İşte bugünden itibaren artık repolarda bir haftalık repolara dönecek. O geleneksel olmayan repolardan da vazgeçildi, son itfaları yapıldı. Mesele yok, sadeleşmeye dön. Fakat şunu hatırlatmak zorundayım. Şimdi bu anortodoks denilen, ortodoksi dışı denilen, alışılmadık denilen, tuhaf denilen yöntemler niye çıktı? Şimdi herkes bunu unutulmuş gibi. Yani oraya gelmiş bir tane bakan kendi şahsi fantezilerini oraya koymuş, ondan olmuş gibi anlatılıyor. Öyle değil. Bakın bu alışılmadık yöntemler, alışıltık yöntemler işe yaramadığı için, artık patinaj yapmaya başladığı için, artık o sorunları, Türkiye'nin sorunlarını çözemediği için son çare olarak yani böyle hiçbir şey tutmadı belki bari bu tutar diye uydurulmuş projelerle, hani denize düşen yılana sarılır kabilinden veya büyük ümitler bağlanan acayip projelerden kaynaklandı. Tamam, o projeler işi bin beter hale getirdiler. O ayrı. Ama altında yatan sebep zaten normal denilen yöntemlerin işe yaramayışıydı. Şimdi eskiye döndüğümüzde bu berbat durumun, işte John Ahmet yöntemlerinin, zihni sinir projelerinin ortadan kalkmasının getirdiği bir şey var. İyimserlik var. Var ama bunun bir arka planı eski sorunlar daha ağırlaşmış olarak elimizde duruyor. Ve zaten bu normal denilen yöntemler eski sorunları çözemediği için terk edilmişti. Şimdi geldik ondan karşı karşıya. Bakalım burada ne yapılacak? Yani biz gerçekten asıl meselelerimizin üstüne odaklanabilecek miyiz? Asıl meselelerimizi ayrıca konuşuruz.
Cüneyt Bey, tam da bu noktada şunu sorayım. Önümüzdeki hafta sizin de işaret ettiğiniz gibi toplantı var. Para Politikası Kurulu toplantısı var ve Merkez Bankası'nın yeni bir faiz kararı alacak mı almayacak mı, artış yapacak mı yapmayacak mı tartışmaları var. Bu haftaki bu açıklamaların, bu Merkez Bankası Başkanı değerlendirmelerinin ışığında siz sadeleştirmeye işaret ettiniz. Onun dışında enflasyonla ilgili de fiyat istikrarı hedefiyle ilgili de tespitleri vardı. Hem bunlar çerçevesinde hem piyasa beklentisi çerçevesinde hem de genel itibariyle ekonominin enflasyonunun gidişatı açısından baktığımızda siz nasıl bir hamle beklersiniz Merkez Bankası'ndan?
Ya ben en baştan doğrusu bu kadar yüksek bir faiz arttırımı yapılmasına karşı çıkmıştım. Çünkü bu faiz arttırımının tekrar isteneceğinden bahsetmiştim. Belki eski çekimlerimizi seyredenler de hatırlarlar veya yazılarıma bakanlar. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın acaba elinde şimdi piyasanın istediği yaklaşık 150 baz puanla 250 baz puan arasında bir faiz arttırma paketi var mı? Şimdi hiç kimse kendini kandırmasın. Yani bunlar bir şekilde sarayla izinli, ilişkili bir şekilde yürütülüyor. Yani ortada Merkez Bankası bağımsızlığı falan öyle bir şey yok. Onun esamisi bile okunmuyor. Sadece şu düşünülüyor. Sayın Ağbal'ın gelmesi henüz daha yeni geldiği için ona bir kredi açılacaktır ve zaten şartlar da çok kötü olduğundan, başka da çare olmadığı için ona belli bir faiz marjı verilmiştir. Yani bak bu işi düzeltene kadar sana şu kadar müsaade diye. Öyle düşünüyor piyasa. Şimdi bütün mesele o müsaadenin boyutu ne? Ne kadar? Bunu hiç kimse bilmiyor. Bunu bazı şeyler işte bu sefer pas geçecekler diyenler var. Efendim ya işte bari son bir defa 100 baz puan, 150 baz puan neyse arttırır diyenler var. Şimdi ama biz bunu bilmiyoruz. Herkes bunu kafadan atıyor. Yani. Dolayısıyla söylenenlerin bir değeri yok. Sorun şu, Merkez Bankası'nın işleyişi konusundaki bu temel problem ortadan kalkmadıkça, hadi diyelim ki bu sefer öyle oldu, böyle oldu, tekrar bir faiz arttırımı imkanı verildi. Ki verilmesi de gerekiyor çünkü o arada enflasyon daha yükseldi. Yani zamandan bu yana ve piyasanın beklentisi bu. Şu ana kadar bu yönetim, yani bu yeni yönetim Merkez Bankası'nın piyasa ne isterse onu söylüyor. Bakalım piyasa ne isterse onu verecek mi? Yani söz vermek başka, <laughs> bir de bunları yapabilmek başka. Hani ilk elde bunu yaptı ama şimdi devam edebilecek mi? Prensip bir kere Merkez Bankası'nın kendi ayakları üzerinde durmadığı müddetçe bu soru defalarca gelecek. Hadi bu sefer verdi diyelim. Yani atıyorum bu sefer de 150 baz puan, 200 baz puan arttırdı. Ne olacak? Bunun bir sonrası var. Yani oradaki bağımsızlık meselesi çözülmediği müddetçe, ki ben Merkez Bankası bağımsızlığının öyle muhteşem bir fanı da sayılmam. Birçok eleştirim var ona. Burada ama teknik olarak kendi kararlarını alabilmekten bahsediyorum. Şimdi bu kararları alabilecek kapasitesinin veya izninin olup olmadığı meselesi tartışılması devamlı surette sürerse bu piyasa tarafından sürekli deneye tabi tutulursunuz ve bu bir problem olur.
Bunun çözümü yok şu anda. Şu anda tek istenen şey hani bunu da atlatalım. Yani bu süreyi de atlatalım. Eğer akıllılarsa son bir defa daha faiz arttırımı şeyi verirler ve o sırada önümüzdeki aylar içinde enflasyonda hiç değilse bir iki önemli düşüş sağlamaya çalışırlar. Çalışırlarsa bir parça rahatlanır. Yani birkaç ay nefes alır Türkiye genel olarak, piyasalar genel olarak. Ama yapmazlarsa, ki yapmama ihtimali az da değil, belki ellerinde öyle bir izin bile yok. O takdirde tekrar bu tartışma başta en büyük problem olacak ve bir anda bu zamana kadar olan kazanımlarda da geri adımlar anlamına gelecek. Yani akıllıca davranış. Şu kadarını söylüyorum. Yani bu bir oyun teorisi gibi. Şu anda yapılacak tek şey, doğru şey piyasaya faiz artışını vermektir. İktisadi olarak değil bu söylediğim şey. Yani faiz artışının işte 100-150 puan, 200 puan yapılmasıyla enflasyon aşağıya inecek, buna inandığımdan değil. Yani hatta bunun doğru bir iktisadi hamle olduğunu bir dahi söylemiyorum. Söylediğim tek şey, şimdi bunların bir piyasayla dostane ilişkiler kurdular. Piyasada Türkiye'ye belli bir para sokmaya, gitgide bu para o ilk heyecanını kaybetmiş bile olsa girişler, portföy girişleri 2 milyar dolar civarında oldu birkaç aydır ama birkaç haftadır. Dikkat edin, gitgide azalıyor. Yani bunun yeniden canlanması için bir kere daha böyle bir el sıkışma gerekli. İşte o 24'ü bu bakımdan bir fırsat. Yapmazlarsa o tekrar can sıkıcı itiş kakışlara sebep olacak. Ve gerekli zaman elde edilemeyecek. Yani o gerekli zamanı elde ettiğinizde memleketin gerçek sorunlarını çözecek hamleleri yapabilecek bu ekip, o çok tartışılır. Çok da şey bir kanaatte değilim yani. Olumlu bir kanaatte değilim orada. Ama en azından böyle bir fırsat doğacak. Yapmazlarsa o fırsat da fırsat için harcayacakları zaman ve enerjiyi bağımsız mısın, bağımsız değil misin, izin aldın mı, alamadın mı, bundan sonra ne olacak tartışmalarını harcayacaklar. Gene aynı kaynak gidecek, daha fazlası sonuç alınamayacak ama. O bakımdan hani oyun teorisi mantığıyla bakarsanız, yani ben ne yaparsam piyasa ne yapar, piyasa ne yaparsam ben ne yaparım falan gibi doğru davranış yükseltilmesidir faizlerin. Yaparlar, yapamazlar. O işte sarayla bu arkadaşlarımızın ilişkisinin kuvvetine şimdilik bağlı.
Ama dediğim gibi yani temel sorunu çözmüyor aslında bunlar.
Yapıldığı takdirde de aslında enflasyonun önümüzdeki aylarda da artış trendi içinde olmasını beklediğimizde Merkez Bankası için bu sınav Ocak'ta, Şubat'ta da yeniden yaşanıyor olacak, değil mi?
Şimdi ben bu konuda yani genel olarak paranın miktar teorisinin de dediğim gibi böyle muhteşem bir savunucusu değilim ama Türkiye'de enflasyonun temel sebeplerinden bir tanesi ciddi şekilde parasal gevşekliktir. Yani hani Amerika'da konuşsak, Almanya'da konuşsak para artışı fiyat artışlarına mı sebep olur, fiyat artışları mı para işte iktisatın eski bir tartışmasıdır. Bunu tartışabiliriz. Ama Türkiye'de o kadar şiddetli bir karşılıksız para veya para benzerleri pompalanıyor ki kamu tarafından. Bunun enflasyonla alakasını görmemek için kafanızı kuma sokmanız lazım. Şimdi bu Merkez Bankası yönetimi diyor ki gerçekten sıkı para politikası uygulayacağız. Bu iktisatı, daha doğrusu bu Türkiye'deki enflasyonu hakikaten frenleyebilir. Çünkü ciddi problem, yani şu da söyleniyor. Türkiye'de döviz yükseldiği için enflasyon yükseliyor. Bunu son Naci Ağbal da söyledi. Ama bu sonuçtur. Yani bu kısır döngünün ikinci fazıdır. Yani öyle bir noktaya geldik ki enflasyon yükseldiği için döviz yükseliyor. Döviz yükseldiği için geçişkenlik etkisiyle, kura geçişkenlik etkisiyle tekrar daha az olmak üzere enflasyon yükseliyor. Ama asıl sebep enflasyonun sürekli bir şekilde karşılıksız alım gücü, kredilerle falan pompalanmasıdır. Bu eğer gerçekten sıkı para veya her neyse bu şekilde durdurulursa veya azaltılır ise Türkiye'de enflasyon hız keser. Bu kişisel kanaatim, iktisatçı olarak kanaatim. Bunu yap. Ya bu zamana kadar mesela Merkez Bankası'nın en ciddi problemlerinden bir tanesi her toplantının sonunda şöyle bir açıklama yapıyordu Para Politikası Kurulu. Enflasyon para politikasında sıkı duruşumuzu sürdüreceğiz. Arkadaş senin ne sıkı duruşun var? Sen zaten gevşekliğin nirvanasına çıkmışsın. Bir de üstelik böyle söylediğin zaman hani 3 kuruşluk inandırıcılığın varsa onu da kaybediyorsun. En azından şimdi bakacağız. Bu arkadaşlar böyle diyorlar. Yani sıkı bir duruş yapacağız diyorlar ve hani kartlar yeniden karıldı. Onlara yeni bir kredi verildi. Ve bunu gerçekten yaparlarsa o zaman hakikaten enflasyonda bir gerileme olur ve bu faiz şeyinden faiz arttırıyor musun arttırmıyor musun arkadaş meselesinden bir parça nefes alırlar ve Türkiye'de nefes alır. Çünkü bu konuyu konuşmaktan başka hiçbir ciddi konuyu konuşacak halimiz olamıyor maalesef.
Cüneyt Bey, isterseniz burada noktayı koyalım. Önümüzdeki hafta konuştuğumuz gibi para politikası kurulu toplantısı var. Programımızı çektiğimizde faiz kararı da belli olmuş olacak. Onun etrafında daha bu konuyu konuşmaya devam ederiz.
Hı hı.
Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, bu haftalık burada noktayı koyuyoruz.